Durum mu var?
Bak, Dağhan seni bir yere çağırabilir. Sakın gitme. Senden bir şey yapmanı isteyebilir. Sakın yapma. Duydun mu beni? Tuzak. E açabildin nihayet.
Bir durum mu var?
Bak, Dağhan seni bir yere çağırabilir. Sakın gitme. Senden bir şey yapmanı isteyebilir. Sakın yapma. Duydun mu beni? Tuzak.
Fahri de anlatmış sana zaten. Bizimkisi çaresizlikten. Sahte tanıklık yapıp parayı alacaktık, kardeşim kurtulacaktı. Parayı vermedi şerefsizler. Rahmetlim. Vildan. Ben, ben onun için dünyayı ateşe veririm. Ben onun için cinayet işlerim.
İşlemediğin ne malum?
Biri var. Elime geçirince onu da yapacağım.
Kim o?
Sen. Sen kimin peşindeysen ben de onun peşindeyim. Elime geçirince sıkacağım.
Ender'e. Ha?
Ender mi adı? Ender kim? Ha? Ender ne? Nerede bulurum bunu? Ben bunca yıldır kardeşimin intikamı için yaşıyorum.
Anladık. Sadede gel. Avukat hanımla ne samimiyetiniz var? Ha? Yani ne hukukunuz var diyelim. Ha? Ne oldu lan? Ha? Avukatın olmadan konuşmuyor mu?
Selvi, anlat.
Hadi bakalım.
Mahkemenizi kurmuş, adam asmacı oynuyorsunuz madem. Her şeyi usulüne göre yapalım. Yargı o tarafa, suçlular bu tarafa.
Böyle bir şey yapmana lüzum yok.
Var var. Var. Ben de suçluyum neticede. Evet. Sizin sorunuzu tekrar alayım.
Dağhan'ı sattın. Neden?
Dağhan'ı satmadım.
Sattın. Bu herifi arayıp Dağhan'ın tuzak kurduğunu söyledin. Neden?
Abi tamam.
Ha? Bana bak kızım. Sen kimin tarafındasın ha? Amacın ne senin?
Tamam abi.
Ne tamam mı lan? Ne tamam mı?
Selvi'yle böyle konuşamazsın. Çözün şunu. Yılmaz. Sana ihtiyacım var. Madem söylediklerinde samimisin. Madem düşmanımız aynı. O zaman çağırdığım zaman geleceksin. Bak. Bana iftirayı atarken ne kadar çaresiz olursan ol. Kız kardeşin, vefat etmiş kız kardeşin ne kadar masum olursa olsun. Affetmem. Tamam mı?